1513 tarihli bir dünya haritası düşün. Kıyı çizgileri modern kadar doğru. İmza, Pîrî Reis, Osmanlı denizcisi, kaptan, haritacı. Amcası Kemal Reis'le Akdeniz'in limanlarını tek tek gezdi. Rüzgarları, akıntıları, sığlıkları kayda aldı. Sonra bilgiyi haritaya çevirdi. 1513 dünya haritasında kaynaklarını dürüstçe yazdı. Arap, Portekiz, İspanyol kartaları ve Kristof Kolomb'un bir haritası. Yani sentez plus saha verisi. Fiyat şaşırtıcı doğruluk. Ama asıl başyapıtı Palitra Kitabı Bahriye. Liman liman kılavuz, rota, pusula, rüzgar gülü, tehlikeli kayalıklar. Metin plus resimli portolan haritalar. Denizcilik için işlevsel bir operasyon kitabı. Piri Reis'in farkı sanat değil, operasyonel doğruluktu. Denizci kitabı alıp sefere çıkabiliyordu. Coğrafyayı şiir olmaktan çıkarıp karar destek sistemine çevirdi. Saray siyaseti dalgalıdır. Hayatının sonu trajik oldu ama haritaları konuşmaya devam etti, yüzyıllar sonra bile. Gölgedeki dahilerin izindeyiz. Abone ol, bir sonraki dahiyi kaçırma.